Evet, bir videoyla daha merhaba. altı Nisan Çarşamba iki bin yirmi iki. Üzücü bir haberle başlayayım. Dışarıda ölü bir kedi var. Etrafına üç tane kedi toplanmış. Bir tanesi turuncu var. Turuncu çok <laughs> sert neydi? Evet, e, videonun başı hmm, Karl ve Karl Popper, yani ben e, ve Bertrand Russell. E, ben e, Viyana'da dediğim gibi giderim. Hatta bazı felsefe kitaplarımı Viyana'da yazardım. Rihanna, e, pardon, <laughs> Rihanna, Rihanna, Viyana, Viyana, Rihanna değil, Rihanna değil. Viyana'da yazardım. Viyana'da felsefe kulüpleri falan vardı. O yüzden Viyana'da takılmak isterdim. Felsefeye özel kütüphaneler falan vardı Viyana'da. Ben e, Viyana'ya ara ara gider, bazı sırf felsefe kitabı yazmak için Viyana'ya giderdim. Şimdi Karl Popper'ken Viyana'da takılıyorduk. Orada e, felsefe kulübündeydim galiba. Orada hani halka şeklinde <laughs> tımarhanede <laughs> bilmiyorum, felsefe kulübünde. Orada e, sohbet ediyorduk cevabında. Sonra biri sevinmeye başladı. Yaşasın yaşasın falan. Ne dedim, ne oldu, niye seviyorsun? Bertrand Russell geliyor dedi. O kim dedim. Felsefeci, büyük bir felsefeci falan bir şeyler demeye başladı. Benden de mi büyük diye <laughs> sordu. Ee, yok yaptık, kaş işareti yok yaptı ama e, böyle yaptı <laughs> bana. E, yani benden büyük değildi şu an. <laughs> Ee, iyi dedim, gelsin de tanışak <laughs> dedim. Ee, girdi odaya, e, direkt e, konuşmalar, merhaba merhaba, kulüp şeyi merhabalaşması falan, oturdu falan falan. Ee, ve burada hani ben Karl Popper olarak kendimi tanıttım. Benim o ara felsefe kitabım var. Şimdi Bertrand Russell'a böyle direkt bir söze gireceğiz. Sanırım o da direkt zaten benimle orada <laughs> sohbete girmek istiyordu. <laughs> Böyle oluyor. Ee, şimdi diyor ki e, ya şöyle şey, sohbette şöyle şeyler konuşuyoruz. Bu gerçek yani, rüyada değil bu. <laughs> Bu gerçekte oldu. <laughs> Rüyamda ama rüyamda gördüğüm gerçekte böyle oldu verdi. <laughs> E, anladınız. Gerçek yani şey olarak rüyamda ama şey olarak yine Karl Popper olarak e, yani Wikipedia'da yazdığı havanın on katı şeklinde, havalı şeklinde anlattım ben <laughs> burada. Hatta daha fazla ama belki de yüz katı aynen yani. Mesela Wikipedia'da Karl Popper'in, Atari'nin Karl Popper'in sahibi olduğu yazmaz. E, F dördü A onları yaptığı yazmaz. Ben söyleyeyim, neredeyse yüz kat daha havalı bir şekilde anlatıyorum burada Karl Popper'ken yaptığı şeyleri. Şey dedi, ben seni okudum dedi. Felsefe olarak çok iyi yazdın, çok başarılı yazdın diyordum. Evet dedim, yani doğrudur. <laughs> Ben de kendimi başarılı buluyorum falan dedim. Ee, sen beni okudun mu falan dedi. Yok okumadım dedi. Ee, bilmiyorum açıkçası, ben düşündüm ben Bernard'da. Açıkçası birçok felsefe kitabı karıştırdım ama sen denk gelmedin dedi. Bana ben İngiltere'de e, kitap çıkarttım dedi.
Sen Amerika'da şey ettiysen e, bulamamış olabilirsin dedi. Ben de yok dedim, aslında ben bir müddet uzun bir, bir beş altı yıl dedim İngiltere'de bulundum dedim. Puf, puf, karınca buradan bana doğru geliyor. Neyse <laughs> dedim e, ben bulundum, hatta orada kitapçılara gittim. Sordum dedim, bana en iyi felsefecileri önerir misiniz dedi, dedim dedim. Ta çok öncelerinden yine bahsediyorum. Bana e, bazı felsefecileri <laughs> önerdiler ama <laughs> seni bana önermediler. Önerseler de okurdum dedim. E, sonra e, böyle konuştuk Bertrand Russell'la. Sonra bana kitaplarını getirdi. Elinde birkaç tane kitap var. Dedi bunları ben yazdım, beni okur musun dedi. Ayıpsın, okurum dedim. E, sıkıntı yok. E, aldım elime kitapları. Hangi kitapları verdi bilmiyorum. Dedim ben de e, sen de beni takip et dedim. Ben de daha güzel felsefe kitapları çıkartacağım dedim. <laughs> Beni okumaya <laughs> falan böyle sohbetler döndü. E, Bertrand Russell'la e, Viyana'da e, burada bu kulüpte diyeyim, felsefe kulübünde burada karşılaşıp böyle benzeri sohbetler döndü buralarda. E, Viyana'ya böyle bir yerde Viyana e, vesaire. İşte Karl Popper ve Bertrand Russell burada kendisiyle yüz yüze sohbetler et, el, e, şey yaptık. Kulüptü zaten. Kendisi burada bana kendi kitaplarını hediye ediyor. Alıyorum kitaplarını. E, muhtemelen okumuşumdur şey olaraktan. O ara bir felsefe kitabı üzerinde daha çalışıyor muydun diyebilirsiniz. Dediğim gibi genelde felsefe kitapları çıkartmak için Viyana'ya gider. Orada çıkartırım felsefe kitaplarını. E, o ara o dön aralık e, yine felsefe kitabı yazmaya e, şey aralığın mıydı diyebilirsiniz. Oraya şimdilik bir şey diyemeyeceğim ama Bertrand Russell burada böyle bir kendisiyle sohbet edip karşılaşma şeyimiz oldu. Ee, başlangıç biraz öyle. Bu kulüpteki yanımda oturan mı ne? Bertrand Russell'ın geleceğini şey diye çok sevinmişti falan falan. Hey yaşasın geliyor falan falan yapmıştı falan. Öyle bir şey de var. Kimdir nedir dedim, felsefeci falan dedi. Ee, öyle yani orada anlattığım şekilde gelişti. O ara benim felsefe kitaplarım vardı. E, çıkarttırmıştım. Yani bastırmıştım şey olarak. E, o da orada dediğim gibi üzerinde çalıştığım bir felsefe kitabı var mıydı? Belki olabilir, belki olabilir yani şey olarak. Bilmiyorum yani. Yani kulüplerden dolayı da gidiyorum sanırım Viyana'ya ama felsefe kulüplerinden dolayı da gidiyorum. Orada kulüp bayağı bir zihin açıcı oluyordu ya. Sohbet dönüyor böyle boşan, eğlenceli ve zevkli ve şey oluyordu. Zihin açıcı oluyordu yani oradaki sohbetler. Dediğim gibi oradakiler hani e, onlar da aslında felsefeci sayılır. Hani şimdi Şey olarak kulüptekiler için diyorum yani. Oradan bayağı bir bilgi yani. <laughs> Sanırım ben yaşlı mı daha olgun görünüyorum. Onlar gençti ama e, bilgiliydiler. Oraya gidince aslında buradaki felsefe konu zihnim açılıyordu açıkçası. <laughs> Yani, yani sadece kitap yazmak için Viyana'ya gidiyorum ama aynı zamanda kulüpler içinde sırf e, Viyana'ya gitmişliğim vardı o aralıklarda. E, öyle <laughs> söyleyeyim size. Bertrand Russell'la burada bir kan, e, tanıştık, görüştük, e, şey ettik. Bana burada kitaplarını hediye etti. Sanırım bu yani şimdi kulübün olduğu yere yakın ya da hemen orada kütüphane vardı. Yani kitaplarını hediye etti. Orada Bertrand Russell e, adlı birkaç kitap şey ettim, aldım yani. Ee, öyle. Kendisi o ara beni okumuştu. Benim kitaplarımı okumuş ve e, kitaplarım, şimdi sohbet devam, devam ediyor orada galiba. Hani kitaplarım hakkında da biraz konuştuk kendisiyle. Ee, <laughs> tamam mı? Ee, oralar öyle şey oluyor. Ee, burada kendisiyle tanışma ve konuşma imkanımız olmuştur. Ben Karl Popperken. Dediğim gibi Wiki'ye bakınca felsefeci. Bitti. Gerçekte Atari F dört General, önce albay sonra General, filmler G. Oscar, yani Karl Urban, yani Karl Urbanken yani örneğin Karl Popperken var. Onlar evet anladım yani. Hani şeydeki <laughs> Wikipedia'nın bin katı adamı mı amına koyayım. Yani bu şeyken öyle aslında. Fatih Sultan Mehmet iki üç tane yok örneğin gerçekte dünyada topalacağız <laughs> dermişe veya neyse e, yani anladın mı aslında bayağı büyüğüm. E, Fatih <laughs> neyse iki olarak bayağı büyüğüm yani, anladın mı? <laughs> Neyse vesaire vesaire. Karl Popper gerçekleri böyle, tamam mı? Ben Karl Popper'ken o şekildim yani. Öyle bir adamım zaten. Mesela George Washington. Yok üç beş. Herifken yani benken <laughs> ben George Washington trenleri icat ettim. Amerika tren sistemini kurdum. Sonra Beyaz Saray'ı yaptırıyorum. Trenleri kontrol etmek için. Gerçi Beyaz Saray kısmı biraz doğru. Orada Beyaz Saray evet orada ilk başta gibi ama trenleri atlamışsınız. Şimdi ben anladın mı? Wikipedia'da şey yapıyorum ama <laughs> benim karakterim onun bir on, minimum on katını daha büyük şekilde düşünün. <laughs> Anladın mı? Siz beleşten bir on kat daha e, büyük olarak düşünün yani fazla. <laughs> Ya şey olmaz hani, anladın mı yani şey olarak. Neyse. <laughs> Evet, Karl Popper ve Bertrand Russell olayı böyle. Burada kendisiyle e, tanışıp sohbet ettik. E, sonradan e, arkadaşlığımızı sürdürdük mü? E, olabilir ama burada e, kendisiyle tanışıyor ve karşılaşıyorduk e, vesaire. E, sonradan arkadaşlığımızı sürdürmüş olabiliriz. Hatta bilmiyorum sonrası için neymiş şöyle sohbetler olabilir ya da e-mailleşme, mektuplaşma. E, sen de güzel yazmışsın dedim. <laughs> Sen de güzel yazmışsın galiba dedim.
Bir daha yazdığın ilk kitabı bana yollar, yollar mısın gibi şeyler e, böyle e, sonrası böyle bir şeyler olmuş olabilir tabii. Yani sonradan belki arkadaşım sürdürmüş <laughs> olabilirdi ama buradaki felsefe kulübünde kendisiyle e, tanışıp e, öyle bir görüştük yani. Vesaire vesaire. Sonrası için şimdilik bir şey diyemeyeceğim ama burada Bertrand Russell bu Viyana'daki bu felsefe ortamında kulübünde bir böyle bir hikayemiz vardır. Bakayım dokuz dakika oldu. Şunu bir on, on buçuk bir dakika yapayım şey olmasın diye yani. Yani şimdi bu söyleyeceğim bu buradaki hikaye böyle bir şey Karl Popper'ken yani. Ee, Bertrand Russell'a dair başka ne diyebilirsin? Şimdi tabii okuduğum kitaplarından şimdilik şey demiyorum tabii. Hani e, aklımda şey değil <laughs> kitaplarda vesaire ama e, e, Bertrand Russell'la ilgili şimdilik böyle bir şey söyleyeyim. E, Burada Viyana'da böyle e, kendisiyle öyle o şekil görüştük yani şey olaraktan. Biraz daha geçsin zaman. <laughs> Yani böyle bu kadar. Bu hikaye şimdilik bu kadar. Sonrasına bakarız yani. Bu çok oldu. Kapatıyorum. İşte kapanıyor. Kapanıyor. Kapattım.